Hocam hoş geldiniz.
Rabbimize çok şükür yine bir araya getirdi. Hamdolsun, hoş bulduk.
Kıymetli hocam, bütün hak dostları gibi Mevlana Hazretlerinin feyiz kaynağı da şüphesiz Kur'an ve sünnet.
Kesinlikle.
O bir rubayisinde bu hakikati bütün cihana şöyle ilan ediyor hocam, malumunuz. Canım var oldukça ben Kur'an'ın kölesiyim. Ben Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolunun toprağıyım. Ya. Eğer diyor bir kimse benim sözümden bundan başka, yani bu istikametin dışında en ufak bir şey bile nakledecek olursa o kimseden de onun sözünden de incinirim, tiksinirim buyuruyorlar.
Allah dostlarının bütün ölçüsü bu işte yani. Kesinlikle. Kur'an ve sünnet. Kur'an asıl mayası, onun yaşayanı, hayata geçireni, uygulayanı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Sünnet olmadan Kur'an kesinlikle yaşanmaz. Mevlana Hazretleri'nin bu sözünde çok ileriye dönük de bir keramet var, hikmet var. Çok o zaman tanınıyor ama ileriki zamanda çok yayılacağını da sanki Cenab-ı Hak fehmettirmiş ki gelecek asırlarda da benden farklı şeyler söyleyenler olursa ben ondan bizarım diyor.
Muhteşem.
İncinirim diyor. Böyle bir şey yok diyor yani. Ben Kur'an ve sünnet yolundayım. Kur'an'ın kölesiyim. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolunun, ayağının tozuyum diyor. Bu çok güzel. Bundan başka bir şey nakletmeyin benden diyor. Çok katmanlar olmuş. Tercümeler yapılırken onun eserlerine maalesef hiyanetler girmiş. Bunları bulmak lazım. Bunları bilebilmek lazım. Ayırt etmek lazım. Onun sözü değil. Bunu Muhyiddin Arabi Hazretlerine de yapmışlar. Büyüklere yapıyorlar bunları. İleriki zamanlarda Cenab-ı Hak şerlerinden korusun. Çünkü çok oyunlar dönüyor bu noktalarda. Biz Mevlana Hazretleri gibi büyük zatları hakikaten Allah'ın dostları olarak biliriz. Aşkullah, muhabbetullah, Hazreti Şems'le karşılaşması, sorduğu soru, aldığı cevap, ondaki hayranlık, şaşkınlık, bayılması, böyle bir zat hep arayıp durması, o biraz, biraz meczup velilerden çok farklı. Mevlana Hazretleri her kesime hitap edebilecek bir insan. Gelecekte bakın çok büyük insanlığa hitap edebilecek bir konum olacağını o da keşfediyor mübarek. Mevlana Hazretleri'nin hali yaşayışı Mesnevi de o hali ortaya koymuş oluyor. Hakikaten çok farklı bir alem. Şimdi orada Mevlana Hazretleri derken çok güzel bir sözü var. Ölümümüzden sonra bizi toprakta aramayın. Arif kişilerin gönlüdür bizim kabrimiz, mekanımız diyor. Yani gidin ariflere. Arif Allah'ı bilendir. Alim olur insan da arif olamayabilir. Bu çok kötü.
Ya.
Onun için büyüklerin yine bir sözü var. Arif olmadan alim olunmaz. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Habibim de ki bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Kim onlar? Gece Rabbine mülaki olan, muhabbet eden, gözyaşı döken, seherlerde ağlayan, her vakitte güle bakınca Rabbim ne güzel yaratmışsın. Bülbüle bakınca onun ötüşünde güle olan hasreti. Hasret hüzün getirir. Evliyaullah'ın hali bu. Kimden ayrı kalmış? Rabbinden. Ne zamandan kalmış o gönlünde? Elestü bi Rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hitabını ruh aleminde ruhlarımız işitmiş.
Eyvallah.
Bunun farkına varanlar var ya, bela diyenler var ya orada, o belayı hatırlayanlar var ya, Allah'a aşık olmuşlar. Rabbimizin o kelamına, o sadasına, o hitabına aşık olmuşlar. Onun için Sezai Karakoç hatırlayalım, sürgünümüz diyor, dünya sürgünümüz diyor ya.
Dünya sürgünü benim.
Evliyaullah'ın hali bu. Evliyaullah hasretten ağlar. Hasretten, yani ayrılık var ya, hicrandan dolayı hasret hasıl oluyor, dert oluyor onlara. Rabbime ne zaman kavuşacağım? Allah Allah. Yahu bu kolay bir şey mi? Allah'a kavuşma isteği kolay mı? Hangi insan isteyebilir bunu? Kaç insan çıkar içimizde? Toparlanalım bir sahraya. Kardeşler, Rabbimize şu anda kavuşacağız. Kaç kişi hazır? Hadi gelin bakalım. Hacı Bayram Veli Hazretlerini anlatırlar ya, değil mi? Kaç müridi çıkmış. Hani askerlikten kaçmak için herkes yazılmış da sultan müridiniz kaç demiş de çadır kurmuş, oradan da bir içeriden koyun kesmiş diye anlatılır ya, kan akınca gerçek müritler gelsin. Birkaç müridi geçmemiş ya, halbuki içeride kestiği bir koyun.
Ya.
Buraya can, can koymak. Can. Allah'ın verdiği canı Allah'a vermek. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İşte budur Kerimciğim. Biz Allah için yaşarız, dönüşümüz Allah'adır. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. O ezel bezmi var ya, işte bu. Şimdi bakın, Ney? Ney? Ney nedir? İnsandır. İnsandır diyor Mevlana Hazretleri. Ney insandır. Ney niçin ağlıyor? Sazlığımdan beni kopardınız getirdiniz diyor. İnsan, insanı kamil niye ağlıyor? Beni ezel bezminde Rabbim çağırmıştı, bela demiştim. Ondan ayrıldım. Dünya beni ayırıyor. İşte dünyanın zindanlığı bu. Onun için Resulullah'ımız sallallahu aleyhi ve sellem dünya müminin zindanı, kafirin cenneti buyurmuşlar. Ah. Kamil insanlar var ya, insanı kamiller, nefsi kamiliye ulaşanlar var ya, kolay ulaşmıyor ya. O dereceye geldiği zaman Rabbim, Rabbim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Refike ala, Refike ala, Refike ala, Rabbime gideceğim. Ölüm meleği geliyor, Ya Resulallah serbestsiniz. Arzunuz ne ise Cenab-ı Hak müsaade buyuruyor. İsterseniz yaşayacaksınız. Hayır, Rabbime gideceğim. O en yüce dosta gideceğim diyor. İşte o güzelliği gören Mevlana Hazretleri gibi büyükler de Şeb-i Arus diyorlar. Düğün gecesi Rabbime kavuşacağım. Neye dönersek sazlıktan beni koparıp geldiniz diye ağlıyor. Ama ney olması için o kamışın var ya, ya içindesiniz, onların yapılışını biliyorsunuz.
Estağfurullah. Ya.
Kurutacaklar.
Ya.
Ateşe verecekler. O boğumlarını açacaklar. Değil mi?
Ya.
Sonra başına, sonuna o metalleri takacaklar. Ama hepsi de olmuyor. Seçecekler önce.
Ya.
Aa, işte mürşid-i kamillerin görevi ne? Gelir birisi ders almak ister. Olur mu olmaz mı ona bakar bir. Dener. Yunus Emre gitmiş ya Hacı Bektaş Veli'ye.
Evet hocam.
Tahıl istiyor. Nefes verelim evladım. Hayır, tahıl isterim. Aç insanlar. Sonra aklı başına geliyor, dönüyor ama senin işin, hizmetin Tapduk Emre diyor. Orada pişecek.
Evet.
Demek ki ne misali açılacak şeyler var. Değil mi? Açılacak. Elden geçecek.
Evet hocam.
Ne üstadları ne yapar? Sanatkarları hangi kamışın olacağını bilirler, seçerler. Onlarla işlem yaparlar. Belli bir noktaya gelir. Sonra o feryat etmeye başlar. Niye? Sazlığını istiyor. Biz de aslımızı istiyoruz kamil insanlar diyorlar ki biz de aslımızı Rabbimize gitmek istiyoruz diyorlar. O aşk. O aşk ne yapmış? Onlar da Semazenlik değil mi? Bak, bu, bu kadar yani.
Evet.
Aşırıya götürmeye de gerek yok ama Allah için. Demek ki muhabbetullah'tan, aşkullah'tan, sevgiden, nazdan, heh, böyle döne döne gökyüzüne de öyle çıkılıyor.
O zikir devam ediyor hocam.
Bakıldığı zaman döne döne böyle yavaş yavaş değil mi?
Evet.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o aşkullahı miraca çıkarıyor değil mi?
Ya.
Kimsenin ulaşamadığı bir makam. Cibril'in geride kaldığı, der ki ya Resulallah, ben bir adım daha atsam yanarım. Niye gelmiyorsun Cibril karındaşım deyince, değil mi? Bir adım daha atsam yanarım. Ben yanarsam Rabbimin aşkıyla yanayım. Hiçbir yere gözü kaymadan diyor Cenab-ı Hak Necm suresinde. Rabbinin huzuruna varıyor Resulullah'ımız ve tahiyyatta anlatılan o eşsiz mana, o zuhurat meydana geliyor. Aşkullah bu işte ya.
Evet.
E onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu yolundan, bu aşkından, bu muhabbetinden ne alabilirsek kâr. Allah dostlarını ziyaretimizde onların çerağından, nurundan, onların muhabbetinden, onların tabiri caizse neysesinden gönlümüze ne gelirse.
Amin hocam. Çok teşekkür ediyoruz.